on dokuz yıl eğitim hayatı sürmüş bir insanım. Bunun haricinde üniversiteden sonra aslında hani üniversite son seneye kadar çok da kitap okuduğum söylenemez. Kütüphanecinin dediğine göre ne arıyor, okul bitiyor, ne kitap sevdasına mı düştün deyişiyle başlayan bir süreç aslında kitap okumak. Her kitabı severim, okurum. Yani o kitabı da bitiririm. En başından, e, kapağından, nerede basıldığından, ciltçisinden, çevirmenine kadar, sonuna kadar okurum. Son e, kelimesine kadar bir kitabı. Bıraktığım var mı? Yarım bıraktığım tabii ki var. Ve bu kadar kitap okuyan bir insan olarak neden hakkında yüzyıllardır tartışılan bir kitabı e, okumamış olmak e, olmazdı da olmazdı. Birilerinin ağzına bakarak, birilerinin çık- ondan çıkardığı yorumlarla hayatta ilerlemeye çalışmak e, da olmazdı. Dolayısıyla bu Kur'an'ı kendim okumalıydım. Bir tane Diyanet'ten okudum. Şimdi e, Yaşar Nuri Öztürk'ten okuyorum ikinci. Arada iki tane e, Kur'an'ın Kur'an'ın spiritüel manada açıklayan bir kitap vardı. Kur'an'ın Gizli Öğretisi diye. Bir tane de Levh-i Mahfuz diye bir kitap vardı. Ee, ki Levh-i Mahfuz kitabı Kur'an'da da bahsedilen Allah'ın katında ve sadece onun bildiği o gaybın, yani kayıp olan, bizim bilmediğimiz e, her şeyin yazılı olduğu, sadece Allah'ın bildiği her şeyin yazılı olduğu kitap. Aslında muhtemelen e, şu deyim var ya, gayipten sesler duyuyorum. Belki de geliyor bunun bilgisi bize. E, biz sadece farkında değiliz. Hani bunu nereden biliyorsun? Biliyorum işte. Hani bir yerden bilmem gerek yok ya da gayipten sesler duyuyorum dediğinde belki de oradan sana bir bilgi gelmek istiyor. Bilemiyoruz tabii ki. Neyse cime velhasıl öyle oldu. <laughs> Ve yıllarca şöyle bir şey vardı. Hep uzak durdum. Hani annem işte dua öğren, hani dua oku filan. Hiç, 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 hiç o taraflarda bezim olmadı. Sanıyorum Kevser. Kevser'i biliyorum bir tek. Ölüye de, diriye de, yemeğe de, <laughs> kalana da gidene de herkesin arkasından bir tek onu okuyorum. Yani herkesin Fatiha okuduğu bir cenazede onun arkasından Kevser okumak da e, değişiklik oluyormuştur herhalde. <laughs> Neyse ben derdim ki hani işte hep Türkçe okuyacağım, Türkçe öğreneceğim. Hakikaten hala hiçbir Kevser haricinde yani Arapça olarak bir dua bilmiyorum. Türkçe olarak da bilmiyorum. Fatiha bu e, Yazılı sırasına göre olduğu için en başında var. Bazen dönüp bakıyorum neydi ne değildi diye ama o kadar. Sonra e, bu kitapta zaten ilk dikkatinizi çekecek olan şey, yani Kur'an okuduğunuzda ilk dikkatinizi çekecek olan şey, hiç mi düşünmezler? Hiç mi akılla erdirmezler? İşte biz ibret alasınız diye gönderdik, yazdık. Bu hiç mi düşünmezler kısmı beni çok düşündürüyor ve yıllarca biz işte aman fazla düşünme Kur'an'ı, işte kafayı sıyırırsın diye Kur'an'dan uzaklaştırılmışız meğersem. Çünkü ben de düşünüyordum onu. Yani hani duymuşum demek ki birilerinden. Hani işte ya dalarsam işte, çünkü merak bu. Merak ettikçe merak duygusu ateşlenir ve onun tabii ki derinliğe inmek istersin. Ama kimse bir şeyi e, derinlemesine, yani o bilgiyi derinlemesine bilirsen zaten hani ve onu da kullanabilirsen yani bilgi olursun. Delirmezsin yani. Hani belki delilikle dahilik arasında ince bir çizgi var derler ya, işte o ayarı tutturmak lazım. Onunla koordineyi yapmak lazım belki de. Ve Kur'an okuyunca tabii ki hoşuma gidiyor. Bazen kendimi çok buluyorum. İşte diyor ki e, işte böbürlenirler. Aa diyorum, bana diyor bunu. İşte geçen şu olmuştu. Ben orada böyle böyle kapılmıştım. Yani siz kendinize yani dönüp bakmaya başladığınızda bir takım şeyler çok oturuyor. Yani kibrimi de görüyorum, kinimi de görüyorum, nefretimi de görüyorum ve bunlar hani bu dünyadayım ve bu dünyanın şeyi bu, olayı bu. İkiliklerden oluşuyor. Dualite denilen şey bu. Hepsi olacak. Yani kötülük olacak ki iyilik olacak. Bir ara hani ay işte tüm dünya güzel olsa, herkes iyi olsa. Herkes iyi olamaz. Bir de herkesin iyi olduğu dünyada sen sen olmazsın. Kimse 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 kendisi olmaz. Herkes bir robot olur. Matrix sistemine girmiş. Orada yaşarsın yani. Düşünsenize bütün arabalar, insanlar şeyden çıkmış gibi, tornadan çıkmış gibi aynı boyda, aynı kafa, aynı kafada. Gitmiş kafa olur mu? Allah Tanrı çeşitlilik seviyor. O yüzden bu kadar çeşit çeşit. O yüzden her insan kendisi özelinde bir tane, bir tanecik ve çok özel. Ben de çok özelim, sen de çok özelsin. O da çok özel. Kimsenin kimseye üstünlüğü yok. Kimsenin kimseden işte gözü güzel, kaşı güzel diye üstünlüğü yok. Parası çok diye de üstünlüğü yok. Sonuçta hepimizin <laughs> girdiği yer aynı toprak. Bazen öyle oluyor ki mezarlığı hani sel basıyor ve mezarlıkları kaydırıyor, işte içindekilerini çıkartıyor.
Hani şu geçmiyor değil. Toprak bile kabul etmemiş. Allah bilir. Allah bilir. E, bu konuda benim dıştan görmem sadece. Neyse işte yani Kur'an'ı okumak keyifli. Ee, mesela feyz aldığım bir diğer şey de peygamberleri anlatırken peygamberlerin yaşadığı olaylar, özellikle Musa, e, İbrahim, e, bunlar hani Kur'an'da böyle beni, e, benim merakımı uyandırdı. Neden Musa'dan bu kadar çok bahsediyor? Gerçekten kıssalara baktığınızda e, tabii ki şimdi hani Muhammed'le ilgili çok fazla bir e, şey yok. Hani bahis yok ama Kur'an zaten hani Muhammed'e indiği için hani sürekli ona böyle de böyle de diyor. E, hani onun yaşantısından sadece bir iki tane örnek var. Biz diyor senin içindekini de biliriz diyor. Hani gizlediklerini sen söyleyemesen de ben söyleyeceğim deyip o Zeyd'in e, evlatlık oğlu galiba Zeyd. E, evlatlık oğlunun karısıyla o boşanıyor. Ondan sonra evleniyorlar. Bir tek orada e, bir şey geçiyor onunla ilgili. E, Musa'da ise Musa çok fazla anlatılıyor. Ben de takılmıştım. Neden Musa'yı bu kadar çok anlatıyor diye. Sonra bir gün bir yani yaşadığım bir olay, yani yaşadığım bir olay derken öyle abartı değil işte günlük günlük rutinde bir diyalogta neden olduğunu anladım. Çünkü Musa açık açık mucizelerle gelmiş. Ee, açık mucizeleri göstermiş. Buna rağmen e, ona inanmamışlar. İşte inanmamışlar yani. Bir insanın bir şeye inanabilmesi için de Allah'ın sanıyorum buna izin vermesi <laughs> gerekiyor. Çünkü kitap öyle diyor. Bu konuda referans kitap. Ee, şey diyor mesela fısıltım inananları kederlendirmek için e, ancak şeytandan gelir. Bununla birlikte o Allah'ın izni olmadıkça inananlara hiçbir zarar veremez. Müminler sadece Allah'a güvenip dayansınlar diyor. Hangi sure? Mücadele. Mücadele suresi onuncu ayet. Ee, yani ben de bir şeyi anlatmaya çalışırken işte en önce olumlu düşünce tabii ki. Olumlu düşünceler e, dile yansır. Dile yansıyan davranışlarımıza yansır. Davranışlarımıza yansıyan da bir zaman sonra karakterimize yansır ve bu bir döngüdür.
Hani davranışına, işte düşüncelerindir seni hasta eden. Hastalığına bak, düşünceni değiştir dediğimde aslında arada da bir sürü şey var. Yani tamam hadi ben böyle düşündüm, hadi hastalığım geçsin diye bir olay söz konusu değil. Adım adım, yani oraya gelebilmek için aradakileri de yapmış olmak gerekiyor. Ee, hani bedenimde herhangi bir rahatsızlık olduğunda var bir tane kitap. Sonra bakıyorum ne olmuş ne gitmiş, ah diyorum bu oldu mu, düşündüm mü ben böyle bir şey? Evet düşündüm diyorum. Tamam o zaman hadi şey yapalım, geri döndürelim bunu. Zaten geçiyor. He, Allah'ın izniyle o geçiyor zaten. Ve şey, İbrahim. İbrahim Peygamber de benim için önemli. Çünkü e, hani İbrahim de mesela anlatılıyor. Ve şunu gördüm. İbrahim de sorgulayan birisi. Sorgulayan birisi. Güneşe inanıyor. Tamam diyor. Benim yani çünkü ailesinin inandığı Tanrı, yani Tanrı dedikleri şeyin kendi elleriyle yaptıkları bir şey olduğunu görüyor ve bunun kendisini yaratmış olabileceğini düşünmüyor. Daha farklı bir şey olmalı diyor. Yani bizim yapmadığımız, benim yarattığım şey, benim kendi elimle yaptığım şey neden beni yaratsın? Sorgulamaya gidiyor. Ee, ha diyor, güneşe bakıyor, tamam diyor, sensin diyor benim tanrım. Gece oluyor, aha değilmiş. Ay çıkıyor, tamam, ya da yıldızlar çıkıyor, tamam sensin benim tanrım diyor. Gündüz oluyor, o da değil. Sonra kızıyor. <laughs> Hani göstereceksen göster, hani neysen ne. Ee, hani keyifli oluyor bunları okumakta. Ondan sonra ona şeyler geliyor, işte melekler geliyor. Ee, Allah'ın e, lütfuyla e, onunla işte konuşuyorlar. Tekrar e, karısına e, bir oğul müjdeliyorlar. E, hatta siz diyor koca, kocadık artık, e, hani nasıl olacak? Allah'ın lütfunu sor, şey mi yapıyorsun, hani bu Allah'ın ol demesidir diye. E, bu güzel. Ondan sonra e, mesela Yunus peygamberle ilgili onu okumadım ama onunla ilgili bir hikayede e, bir e, YouTube videosunda bunu gördüm. Hani belki benim mi gözümden kaçtı, bu nasıl hikayeleştirildi ya da Kur'an haricinde başka bir kitapta gelmedi.
E, diğer kitaplarda mı yazıyor bilmiyorum. Onu sormam lazım. E, şöyle diyor. E, şimdi Yunus peygambere de vahiy geliyor. Ondan sonra bir iki o da tebliğ ediyor bunu kendi kavmine. E, ve bir iki kişi inanıyor. Daha sonra şey yapıyor, hani bayağı bir yıllarca uğraşıyor. Bayağı bir yıl uğraşıyor ama hani burada uzun yıllardan bahsediyoruz. Kimsenin fikrini ya da inancını, inancını değiştiremiyor. Ee, daha sonra şey diyor, kızıyor. Hani Allah'ım diyor, bunlar diyor inanmıyorlar. Allah da diyor ki kırk gün müsaade et onlara diyor. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi yedi, otuz yedi derken otuz yedinci gün tamam diyor ya, bunlardan diyor olmayacak. Bununla ilgili T R T Çocuk e, videolarında var galiba. Orada anlatılıyor. E, peygamberlerin e, çocuklar için e, olanından. Orada dinledim zannediyorum. Ondan sonra otuz yedinci gün oluyor. Gidiyor işte isyan ediyor. Bunlar diyor bana inanmıyor diyor. Ben gidiyorum diyor. Gidiyor gemiye biniyor. İşte gemide fırtınalı bir şeyler falan filan derken e, fırtına oluyor. Çıkıyor işte. E, gemiden birilerini atmaları gerekiyor. Niye eşya atmayıp eşyaları da atıyorlar herhalde. Sıra insanlara geliyor. Neyse çöp çekiyorlar. Yunus peygamber çıkıyor. E, ve atıyorlar denize. Ve bir balığın karnında kalıyor. Bu arada da onun e, kendi işte köy, köy vilayetinde olmadığı süre içerisinde e, köyler, köylerinin işte vilayetin üstünde kavmi, kavmi olabilir mi? Yaşadığı şehrin üzerinde kara kara bulutlar var. Üç gün hiç geçmiyor. Ve insanlar da e, işte e, Tanrı'ya yakarıyorlar. Hani sen bizi affet. O bize, Yunus bize söyledi. Biz ona inanmadık. E, sen bizi affet diye af diliyorlar. E, daha sonra bu arada Yunus peygamber de balığın karnındayken e, af diliyor ve bu e, hikayeyi dinlediğimde ben otobüsteyim. E, şeyde e, Alsancak, Alsancak'tan çıktım. Çankaya'da Odak Döviz'in orada otobüs durdu. Kulaklıkla dinliyorum. E, Yunus Peygamber'in yaşadığı şehrin adı Ninova şehri. Ondan sonra e, işte o anlatılıyor böyle. Onu dinlerken bu arada şey düşündüm. Ya dedim bu karanlıklar acaba şu olabilir mi? Tam da böyle kordondan e, hani Çankaya'nın çıkışı böyle deniz kenarına çıkışı böyle açıklık. Tam e, ağaçların bitiminde denizin üzerinde de güneş o kadar güzel parlıyor ki turuncu turuncu kocaman olmuş. Şimdi onu gördüm, karanlıktayken diyor dua ediyor. Acaba dedim burada bir metafor mu yapılıyor? Yani karanlık dediğim e, Hani balığın karnı e, hani şey gelir ya, <laughs> ütopik geliyor yani. <laughs> Yani orada yaşayamazsın çünkü. <laughs> Tamam, hani bazı mucizeler olabilir de balığın karnı çok bilimsel değil. Neyseciğime e, belki de olmuştur tabii ki, e, bilmiyorum. Hani burada bir metafor kullanılmış olabilir mi e, diye böyle kendimce soruyorum, sorguluyorum. Neyse otobüs durdu. İşte Nino, e, bu arada e, konuşan arkadaş da anlatıyor işte Ninova'da şunlar oluyor, bunlar oluyor. Şöyle kafamı çevirdim. Kenarda da işte hani caddede de mağazalar var ya orada. Az e, Çankaya'da Odak Döviz'in hemen yanında. Aha bir baktım Ninova. Ay, <laughs> ay dedim. Ne oluyor böyle? Burada okuyorum, orada okuyorum. Yani bu bir tesadüf değil tabii ki. Ee, orada e, belki inan diyen bir mesaj vardı. <laughs> Evet balığın karnındaydı diyen bir mesaj vardı. Ya da hayır senin dediğin gibi hani bu bir e, metafor. Karanlık, kendi karanlığımız. E, bilmiyorum. İkisinden de emin olamıyorum şu anda. Neyse. E, şu oluyor yani orada Yunus Peygamber'de kendime ait şunu görüyorum. Bir süreye kadar inanıyorsun. otuz yedi gün boyunca tamam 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 bekliyorsun. Ki sana Allah vaade vermiş. kırk demiş değil mi? üç kalmış. O üç gün sabredemiyorsun. Burada kendime ait hani o sabırsızlığımı görüyorum. İbrahim'de sorgulayan kısmı görüyorum. Musa'da mucizeleri, e, hani açık açık mucizeleri getirsen de hani senin yapabileceğin bir şey yok diyor. Sen sadece tebliğ edeceksin diyor. Burada onu görüyorum. Muhammed için diyor biz senin içindeki gizli olanı biliriz diyor. <laughs> Benim içimde gizlediğim ne? <laughs> Onu da bile ben bilmiyorum. Yani işte böyle kısacası e, güzel bir kitap. Yani kitap olarak e, inanırsınız inanmazsınız. O size kalmış bir şey. Ancak herkesin kendi e, bulunduğu işte enerji frekansına göre e, anladığı bir kitap. Ben bunu okudum, bunu anladım. Mutlaka bir başkası onu okuyacak. Yani senin içerisindeki denge merkezin sevgiden yana mı, kötülükten yana mı, terazinin neyi derler ona ya? O ortasındaki var ya terazinin, aa, adını unuttum şimdi. Topuzu hangi taraftan yana ise ona göre Kur'an'ı anlaman ve anlamlandırman oluyor. Ee, daha çok mesela içerisindeki karanlıklarla yüzleşmemiş olanlar buradaki şeylere çok takılıyorlar. İşte cehennemde kaynarda yakılacağız, kaynar su içeceğiz falan.
Yani ne ona takılıyorum ne cennete takılıyorum. Yüz akıyla çıkayım karşısına. Benim budur dileğim. Teşekkürler.